Arkadaşlar. Gerçekten yani e, şu an sesim geliyordur umarım. Sesim geliyor mu? Geliyordur umarım. Ben chatten yazıyorum çünkü aramada olmuyor. E, arama, Snapchat aramasında olmuyor. Sesimiz çıkmıyor. Özür dilerim. Lütfen beni affedin. Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kardeşim şu an kapattı videodayım diye. Kapattı, inanamıyorum. Gerçekten kapattı mı şu anda? Gerçekten kapattı. Şaka yapıyorsunuz. Abi kapattı videoyu. Kapattı. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Kapattı. Arkadaşlar kapattı. İnanamıyorum. Böyle yazayım arkadaşlar bir de. İnanamıyorum. Gerçekten de kapattı şu anda. Bak Snapchat aramasında değil. Şaka yapıyorsun. Abi gerçekten kapat dedi. Sen videonu çek dedi. Hadi kapat. Kapattı gerçekten. Kapatacağını hiç ummuyordum. Ya neden ya? Ama neden kapattı? Ben anlamadım yani ya. Arkadaşlar umarım katil oluruz. Umarım. Olmak istiyorum çünkü. Arkadaşlar bu arada karakterime ondan kaç veriyorsunuz? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Umarım beni özlemişsinizdir. Bir dün video çektim sadece. <clears throat> Bu arada hastayım arkadaşlar. Bir geçmiş olunuzu alırım. Hastayım arkadaşlar. O yüzden dün tek video çekebildim bir kere. Yoksa hastaydım diye dedim takipçilerimi kırmayayım, o yüzden video çektim. Umarım yani beğenirsiniz. Evet, katil kim? Katil herkesi öldürüyor. Katil geldi. Arkada kaçmamız lazım. Server kasıyor, kırılmayın ya. Abi çok pis. Ah! Bir dakika. Duruşum daha yeni Robux'luydu arkadaşlar. Gördünüz herhalde. Bak ne diyor. Lütfen bana Robux. Arkadaşlar bak, V S on sansınlar diye V S'nin avatarını yapmış. Yaşasın kötülük. Dur TikTok'tan size, size onu açacağım. Bu videoyu yükleyeyim, TikTok'tan size onu açacağım. Gerçekten açacağım. Bakın. Bak.
Bak. Bir dakika, sen bir çekil buradan hele. Bir çekil önce. Arkadaşlar bak. Bu V S onun avatarı değil mi? Hatta TikTok'ta falan görüyorsunuz herhalde. Bak V S onun avatarı bu. TikTok'ta falan görüyorsunuz herhalde. Takipte falan filan var. Bak görüyorsunuz hatta bak. Bu V S onun avatarı gitmiş. Avatarını yapmış. Yani avatarını niye yapıyorsun? Yani yapmış. Keşke o V S onun avatarı yürüyüşü bende olsa ya. Ya yeter. Bir ayrıltalım bunları. Hadi bakalım. Sala kızım. Sağ kızım. Şu hangi haritayı seçelim sence? Bunu seçelim. Bunda en azından klonlanacağız. Katil bizi öldüremeyecek. Hehehe. Belki katil bu ve sahte V S on olur. Nereden bilelim? Belki o olur. İnşallah o olur da onu öldürürüm direkt amin. Arkadaşlar arkadaki şeyi çıkarmamız lazım. Bu arada bana istek atın Roblox'tan bakın. Şey yapabiliriz. Roblox'tan istek atın, size trade atabilirim. Evet. Hemen koş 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 koş. Uç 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 uç. Evet arkadaşlar geldik. Hilal nerede Hilal? Yani Halil oyundan çıktı, bravo. Aa, yapmama gerek bile kalmadı yani şu anda. Geri takalım o zaman. Arkadaşlar e, aşağıdaki arkadaşım e, ben telefondan oynuyordum. Telefonum e, benim telefonum biraz kasıyor. Tamam mı? Bak telefonum telefonum biraz kasıyor. Sonra bana dedi ki dedi efektlerden dedi şeyi e, efektlerden diyorum dedi. Hmm, şeyden dedi Ninja'yı al dedi donmaz. Ben de tabletten Ninja'yı alacağım, inşallah donmaz. Ay ben tabletten diyorum, telefondan. Tabletten o iki buçuk şey yapıp onu alacağım mecburen. İstiyorum çünkü. Acemi. Bir düşüneyim hele. Bunu vereyim ona. Bak bende bir tane var, bak görüyorsunuz. Bak bir tane var. Tredleşiyorum. Cennet, cennet. Kabul etmedi. Bravo. Hep böyle yapıyorlar. Haberiniz var mı? Bak ama gerçekten ya yapma ya. Abi abi koş, abi koş. V S on katil, V S V S V S V S V S on. Katil eminim, eminim gerçekten katil. Abi yürü git ya. Bir yürü git gerçekten, videonun başında olmaz ama ya. Bir git gerçekten, bir git ya. Avatar arkadaşlar o kadar tipsiz değil mi? Hele şu tipsiz avatara bak. Hiç güzel değil. Benimki daha güzel değil mi? Gerçekten en sevdiğim gülüş ve e, avatar neleri?
Gerçekten. Böyle de yapma arkadaşlar, bir de e, bu ne? <laughs> Bak bu güzel. Bak bu güzel. Bak buna dalga geçmem. Bak bu güzel. Bu gerçekten güzel. Ama o ne yani bak. Kafası kel bana bakıyor. Buradan ya da balona yetişmedik. Yetişeceğiz. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Ve öbür videolarımı izlemeyi unutmayın. Öbür videolarımda like atacağım. Şimdi yine video atacağım arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun lütfen. Bin abone olmak istiyorum lütfen arkadaşlar. Ailemizi büyütelim lütfen. Bin abone olayım. Herkese benden tablet lütfen. Lütfen. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Hepinize bay bay. Oo, gördünüz mü? Neyse bay bay.